Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda FIFA Mobile oynayacağız. FIFA Mobile'de ne yapacağız? Toty paketi açacağız. iki bin üç yüz civarında, lan nereye girdik? Toty fişi var arkadaşlar. E, bu Toty fişlerini harcayacağız. Öncelikle şuraya tıkladığımız zaman orta saha açacağım bu arada. Çünkü bir önceki videoda bahsetmiştim. F-, e, forvet kısmını ben kaçırmıştım. Birkaç tanesini oynayamamıştım. O yüzden, e, onun puanları eksik kalacak, forvet puanları. O yüzden orta saha geldi. Orta sahayı da eksiksiz bir şekilde yaptım. Şimdiye kadar iyi gidiyor. Orta saha puanlarımız da inşallah De Bruyne kardeşimizi almaya çalışacağız. doksan altılık çok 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 güzel bir oyuncu. İnşallah alacağız. Hiçbir yükseltmesini vesaire yapmadım arkadaşlar. Şu an birikenler bunlar. E, bunları açacağız. Onun dışında orta saha, e, Toty paketlerini açacağız. Dediğim gibi iki bin yirmi beş fiş burada var. E, iki yüz yetmiş beş de buradan gelecek. Yıldız biletinden gelecek. Toplamda iki bin üç yüz. iki bin dört yüz olsaydı eğer, e, on altı tane açıyorduk. Sağlık olsun, bir tane Galatasaray kalacak bu arada. İkinci garanti paket açmak için. Şimdi şuradaki ödülleri toplamak istiyorum sevgili arkadaşlar. Öncelikle şu seçkini bir alalım. Artı seksen diyor. Buradan peki yok mu bir Ronaldo'muz? Ya birader neyse, dört yüz otuz altı bin diyoruz arkadaşlar. Altın olarak bakıyoruz. Tamam, altın paketi açalım. Yoksa buradan Messi mi? He? Dandik paketten Messi. Ya reis. Ya Brentford'da oynuyorsun ya. Lütfen ya. Lütfen ya. Şunu da açak hadi gel. Gel. Ay bari iki yüz binlik falan bir oyuncu ver ya. yirmi bin verdi. Oğlum niye söylediğimin altı geliyor hep ya. Başka da bir şey yoktur. Tümünü topla diyorum. Kardeş tümünü açtan. Ne verdin? altı yüz beş bin jeton. iki yüz yetmiş beş toz fişi. altı yüz elli defans puan. Defans da gelecek bu arada yarın akşam. Ee, onun dışında şöyle özellikler vesaire geldi. Şimdi oğlum bu, bu arada yıldız bileti çok yavaş ilerliyor arkadaşlar. Ben bunu nasıl oynayacağım ya? Bu Division Rivals oynuyorum oynuyorum gitmiyor. Şişiliyorum şişiliyorum çıkmıyor hesabı. Olmuyor arkadaşlar ya. Bu yüz kademeyi nasıl yapacağız? Haftalık bitiriyorum. Günlükleri bitiriyorum. E, günlük şeyleri de oynamaya çalışıyorum. Oğlum birazcık geç başladık. Ona yetişemedik mi acaba? Ondan mı? Neyse. iki bin üç yüze orta saha, e, Toty paketlerini açacağız. Bu arada inşallah inşallah Bruno Fernandes ya da ne gelir? Heung-min Son olabilir. Verratti de olabilir. Marco Verratti. Mbappe böyle söylüyor. Valla şunların üstü olur arkadaşlar ya. Şuranın üstü ya. doksan üstü usta bir oyuncu gelirse sev-, e, seviniriz. Mucize arama olarak da neyi bulabiliriz? Bruno Fernandes gelirse güzel bir mucize aramış oluruz. İnşallah buradan da, e, öyle yani başka da bir şey yok. Bismillah diyoruz, başlıyoruz. Bu arada like atmayı lütfen unutmayın. Abone değilseniz de kanala abone olmanızı sizlerden rica ediyorum sevgili arkadaşlar. Birinci paketimizden güzel bir baş çıkıyor. Sağlık olsun. on beş pakette bu arada baş çıktı. Yani slow motion'da gel. La bari yüz bin ver ya. Lan bari dandik bir oyuncu da çıksın ya. Oğlum yanlış yer açmıyoruz değil mi? Orta sahayı açıyoruz. Oğlum bu ne lan? Şş, kardeş. Kaçta diyor? üç tane sonra zaten garanti var ama yani garantiden önce de araya bir tane atsan fena olmaz ha. Olmaz. Fena olmaz. Şş, alo. Tık tık tık. Kim o? Oğlum bu ne yetmiş beş bin falan veriyorsun ya? Lan yazık lan. Birader. Şşş.
Ha! Ama Toty değil galiba ya. Bu kim? Lan a kaleci. Szczesny mi? Tabii ki Szczesny. İyi lan seksen yedi kaleci. Vallahi kalecim yoktu ya. İyi oldu abi. Vallahi çok iyi oldu lan. Sevindim. Tamam bu garanti oyuncu galiba. Garanti oyuncu mu bu? Garanti oyuncu galiba bu. Evet. Kim geliyor? Toty. Pedri mi lan? M O Barcelona mı? Allah kahretme ya. Gitti Pedri'yi mi verdim be? Birader bari yolun sonuna gitseydik ya. Neyse bir nokta dokuza ben bunu okuturum. Aga be. Bu da mı Toty lan? Bu zormuş arkadaşlar. Neyse fena değil ya. Bu arada Szczesny'nin gelmesine gerçekten çok sevindim. Çünkü kaleci benim çok kötü. Kepa seksenlik Kepa. Rezil. Neyse yapma espri. Rezil Kepa dedik de. Oğlum hadi lan. iki tane karttan. Ben Pedri verdim bir de ya en kötüsünü. Verdim mi? Yok. Animasyonlar niye böyle yavaş geliyor? Ya birader yani o kadar biriktirdik. Günlerdir şunun hayalini kuruyorum. elli bin veriyor bir de. Utanmaz. Utanmaz. Tamam bundan verdin ya. Tamam hadi. Tamam ver Bruno Fernandes'i gidek ya. Tamam. Tamam. Oğlum lan yazıktır günahtır ya. Kaç gündür uğraşıyoruz lan buna. Ne diyeceğini de demeyeceğini de desen de demesen de. Ya garanti ödülden de Pedri verdi. En kötüsünü verdi ya. Aga be. İki tane kalıyormuş lan bu arada. Son paketten de baş çıktı. Aga be. İki sonra gene garanti paket oluyor. Neyse. Tamam arkadaşlar. iki nokta dokuz milyonumuz var. Şimdi gelelim bir kadromuzda düzenleme yapalım. Szczesny'yi kaleye koyalım. Bu arada Szczesny İtalya'da oynuyor. Polonyalı kaleci. Hiçbir yere uymuyor. Kimyaya şey yani kimyaya da uymuyor. Neyse dursun, en azından seksen yedilik bir kalecimiz olmuş olsun arkadaşlar. Ne diyek? Ee, onun dışında başka ne çıkmıştı? Pedri çıkmıştı. Pedri M O'ydu. Pedri aslında şurada şunun yerine oynayabiliriz. Phil Foden yerine oynatabiliriz. Evet böyle. Oğlum bu ne lan? Kadromuz da maşallah manav gibi oldu ya. Acık ondan, macık bundan. Allah Allah. Bunda tabii düzenli yapacağız ufak ufak arkadaşlar. Şimdilik böyle kasma aşamasındayım. Ee, ben hangi kadroya gidecek diye düşünürseniz yani şu an için Premier Lig daha mantıklı olur. Çünkü Kevin De Bruyne de alacağım. Onun dışında Grealish var. Uzun bir süre kullanırım diye düşünüyorum. Yani inşallah kullanmam. Daha iyi oyuncular çıkartırım da. Ee, bu şekilde. Kadromuzun son hali şu şekilde arkadaşlar. Yani bize bir M O lazım. İyi bir M O lazım. Pedri şimdilik idare eder. Şimdi beceri geliştirici kısmına geliyoruz. Pedri'ye ne verince gidiyor ya? Bu ne? Ha, bunlar yetkinmiş bunlar. İyi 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 iyi. İyi hocam iyi tamam. Bunlara basalım. Birazcık şunları yükseltelim sevgili. İkinci santrafordan kim? Martinez. Oğlum Martinez Birinci santraforum lan benim. Tamam, becerilerimizi bastık sevgili arkadaşlar. İlk on birimiz bu şekilde doksan dört gen olmuş bulunmaktayız. Pedri'miz artı altı almış oldu M O. Yani Szoboszlai'nin yerine de bir M O bulamadık. O da bizim ayıbımız olsun. Stoperler vesaire vesaire, kaleci maleci gayet iyi. Şimdi e, gelelim sevgili arkadaşlar. Şuradan bir tane de maç atalım yeni kalecimizle birlikte. Ben karşı atak oynuyorum ya. Karşı atak daha çok seviyorum. Çünkü daha hızlı oluyor. Tık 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 böyle oynuyorsun, gidiyorsun, geliyorsun. Bakalım Pedri ve Szczesny bize ne katacak? Ne yapacaksınız bakalım bize? Evet, karşımıza Türk bir kardeşimiz geldi. Uğur geldi. Q'yla yazmış ama. dört yüz elli bin taraftarı var. Bu arada arkadaşlar FIFA şampiyon olmam için e, yaklaşık kadromun ortalamasının ne olması gerekiyor? Yani geninin böyle e, yani böyle yüz gen falan bulmam lazım. Tabi stoperlerim falan kötü. Onları geliştireceğim. Suarez doksanlık Suarez varmış kardeşimde. Maşallah maşallah maşallah. Bizim kadro fena değil ha. Ha kardeş. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez. Trent Alexander-Arnold'u geçiyor. Lautaro Martinez. Kaleci bayılttı. Orada da Suarez attı. Ne oldu şimdi? Pedri. Ver bakayım Pedri görüşün. Adamsın lan Pedri. Aferin oğlum. Aferin Pedri çocuğum. Geçen sezon yanlış hatırlamıyorsam en çok maça çıkan oyuncuydu Pedri ya. Elemanın etinden sütünden faydalanmışlardı. Dur basmayayım. Kim bu? Kim yiyor lan benim serbest vuruşları? Kim eledi lan benim serbest vuruşlarımı? Riyad Mahrez. Oğlum koşan yok mu? Şuradan bir deneyelim bakalım. Mahrez ne yapacak? Atar tabii ki de Mahrez ya. Bu arada arkadaşlar bu atak kombinasyonlarının e, Guerrero adamsın Guerrero. Oğlum sanki böyle boost boost basınca vesaire iyi oldu ha takım. Bu atak kombinasyonlarının böyle şeyi var mı ya? Bir bakayım ben bunlar. Yani her atak kombinasyonunu golle sonuçlandırma ihtimalimiz falan. Öyle bir olay var mı? Szoboszlai. Szoboszlai abi geni yüksek ama yani Szoboszlai şey çok hantal ya. Aşırı hantal ya. Yani kadroda oyuncu yok diye bu arada şey yapmıyorum. Ha birazcık artık şu oyuncular çıkmaya vesaire başlasa süper olacak da. Jack Grealish. Jack Grealish. Ee, o zaman daha rahat edeceğim de. Bilemedim. Pedri. Pedri kardeşim şöyle bir ara top at bakalım abisi. Aferin. Sen de vur bakalım. Tertemiz abicim bu kadar ya. Vallahi fark etti abi bu arada. Gerçekten bu arada bu kadar kolay maç oynayamıyordum ben. Güzel oldu. Martinez. Lautaro Martinez. Forvet olarak da büyük ihtimalle Mbappe alacağım arkadaşlar. Lewandowski değil de Mbappe'yi almayı düşünüyorum. Yani o şekilde olur. Buradan da inşallah De Bruyne'yi alırsak orta sahaya M O olarak. Szoboszlai'dan sonra yüksek bir seviye atlayışı olmuş olur. Onun dışında artık defans kısmına bakacağız. Çünkü benim bence kadronun en sıkıntılı yeri defans. Bir de kimya olaraktan e, şu an kadro çok şey böyle kimya olarak uygun değiller. E, artık stoperleri de böyle yavaş yavaş e, İngiltere'den dizmeye başlarsak iyi olur diye düşünüyorum. Bu şekilde sevgili arkadaşlar. Umarım hoşuna gitmiştir. Video hoşuna gitmişse beğenmeyi unutmayın. Fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.